Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim nakkaş sarmaşığımız gayet güzel bir şekilde büyüdü. Şöyle bakın, elime sığmıyor. Şu da hani biz budadığımız çok güzel bir çiçeğimiz vardı. Kalanşomuz. Onun budadığımız yerlerden şöyle minik minik yine tomurcuklanmaya başladı. Bakın çok güzel görünüyor. Şu da uyku çiçeğimiz. Son çektiğimizden beri bayağı büyüdü. Şöyle bakın. Hemen bir hafta içinde nasıl bu kadar güzel büyüdüler. Hatta şurada minik bir tane tomurcuğu var. Şöyle. Küçüküne kalmış, o, o da açar. Şöyle şurada ıtırımız. Itırımızı ben budadım. Itırımız bayağı bir kökü sorun oluşmuş. O yüzden onu tekrar diktim. Şöyle bu da Echeveria elegansımız. Şöyle minik minik tomurcukları var yanında. Şöyle nakkaş sarmaşığımızı buraya da diktik askı saksımıza. Şöyle sarksın. Şöyle bunları biliyorsunuz zaten benim krasulalarım. Çok güzel bir şekilde açmaya devam ediyor. Bu hala açmadı. Açmak. <laughs> Bakalım ne zaman açacak, bu da merak ediyorum. Ama minik minik açmaya başladı uçlarından. Hadi bakalım hep beraber açtıracağız bunu. Buradakiler de Echeveria eleganslarımız bayağı tomurcuklandı buradakiler de. Şöyle tüylerimizin ucundan da şöyle şöyle ekstra şeyler çıktı. Bakın sanki yavru gibi, yoksa bunlar çiçek mi açacak bilmiyorum ama değişik bir form oldu üzerinde. Galiba çiçeklenecek bunlar da ilk defa. Bunlar minik çiçekleri var. Çiçeklerini ellemedim şu anda. Biraz daha geçsin. İlk defa açıyor. <laughs> Çiçeklenmesi biraz dursun üzerinde. Bu da temizlediğimiz sedum palmerimiz. Şöyle kendini toparlıyor yavaş yavaş. Bu da bayağı güzel oldu.
Petunyamız. Maşallah bayağı bir şey, şöyle baktığınızda bayağı dolu dolu açtı yani. Bunlar mercan köşklerimiz. Dibinde karanfilimiz var. Benim uzayan bir çiçeğim var şurada. Bunlar da sarı sarı açıyor. Karanfillerimiz tomurcuklandı. Bakın şöyle kovamızın içine küçük küçük beş santimlik saksıların içine koydum ben. Kaktüslere. Onlar da tomurcuk olmuşlar. Açacaklar şöyle. Arkadaşlar bu minik bir balkon turumuz. Bu sene soğuklardan e, sardunyalarımız bayağı etkilenmişti. Ben de hepsini kökleyip tekrar diktim. Şöyle onlar da maşallah tuttular hepsi böyle küçük küçük, tekrar ablamdan getirdiklerim var. Onlar var. Şu Bayındır'dan aldığımız kırılmıştı. Onu da buraya diktim. Bakın tuttu. Tomurcuklanmaya, tomurcukları açmaya başladı. Bu kayısı ağacımız. Bunları da yiyip <laughs> dibine sokmuştum. Onlar da çok güzel oldular. İnşallah bugün arsamız olursa oraya dikmeyi düşünüyorum. Burası sardunyalarımız. Şu şu an açmadı ama şu gül sardunya çok güzel açıyor. Bordo renginde. Bunları da çoğalttım. Farklı renkler var içinde. Bu Bayındır'dan aldığımız sardunyamız gayet güzel. Şöyle bakın, ateş kırmızısı. Gayet de güzel. Büyük yani, yirmi liraya almıştım bunu ama burada olsa herhalde elli liradan aşağıya alamazdım bunu. Bu ağaç minesi. Çok güzel görünüyor. Bu da fesleğenimiz. Şu geçen sene açtı ilk defa. Şu anda yine şu üstündekileri ben o zaman bilememiştim. Bunlar tomurcukları. Bunlar bir hafta on güne kadar mı artık ne zaman açar bilmiyorum ama çok güzel görünüyor şöyle. Şurada diktiğimiz fesleğenler arkadaşlar, baksanıza ne kadar büyüdüler maşallah. O kadar çok oldular ki bunlar bütün mahalleye yeter gibi geliyor bana. Şöyle. Bu da çiçeğimizde iki türlü kasımpatlarımız. Bunların birisi toz pembe, birisi de ebruli gibi böyle açtığı zaman çekeceğiz tabii ki sizlere.
Arkadaşlar bunlar da minik sukulentlerimiz. beş santimlik saksılar içinde. Ben şöyle bunları yapraklarını koydum. Bakın nasıl güzel yaprakları oldu. Karışık sukulentler bunlar. Özellikle karışık yaptım. Şöyle bakınca daha güzel görünüyor. Bakalım bunlar böyle büyüsün. Ben bir parçasını bir daha önce büyütüp büyük saksılara almıştım. Bunları da tekrar hobi olarak yapıyorum zaten ben bu işi. Satış falan yok bende. Öyle yani. Sevdiğim için böyle büyütüyorum. Arkadaşlarımıza hediye olarak veriyoruz. Komşularımıza veriyoruz. Öyle yani. Bakın şurada da var bir tane şöyle minicik. Hep yaprak verdi. Yapraktan yani bebek verdi kısacası. Buradakilerin hepsi böyle yapraktan büyümüşler. Mesela şunları da ben e, yapraktan büyüttüm. Şu, şu kırmızıları, bunları. Bunlar da çok güzel oluyor. Öyle yani. Şu karanfillerimiz açtığı zaman da çekeriz size. Yalnız şunlar çok güzel oldu. Bunlar o kadar çok büyüyorlar ki böyle bildiğiniz şöyle kabarıyor yani. Şu nakaş sarmaşığımız da öyle. Gayet güzel. Mesela bir saksımız çok güzel büyürken diğeri daha az çıktı ama onlar da çıktılar artık. Bir haftaya kalmaz. Onlar da bayağı kabarırlar. Arkadaşlar bu da Paskalya çiçeği. Bunu komşumuz Feden abladan aldım. Böyle açmış şekilde dikersen daha çabuk tuttuğunu söyledi. O yüzden bunu böyle diktik. Bu da mor sarmaşığımız. Telgraf çiçeğimiz pardon. Bunu da çok seviyorum. Sanki saçları gibi böyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle. Bu da mor, içinde mor telgrafımız var. Dikmiştim bunu. Şunun altında <laughs> yavruları var bir sürü. Bu da Paskalya.